Türk Sağlık Sen Genel Başkan Yardımcısı İsmail Türk ve Türk Sağlık Sen Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Köse, Ordu Türk Sağlık Sen Şubesini ziyaret ettiler. Ziyarette, sendika olarak çalışma ve taleplerini açıkladılar.
Bu döner sermayenin artık dönmediği, çok alanda memnun etmediği, hiç almayanın da memnun olmadığı bir sistemin yeniden bir çalıştay yapılıp doğruları devam ettirmek, yanlışları bir an önce sonlandırıp yeni bir uygulama yapılmasını talep etmiştik. Ama doğru olan tektir. Bu doğruyu sivil toplum kuruluşları, sendikalar bir araya gelip bu doğruların yanında beraber hareket etmek için bizler Türk Sağlık Sen olarak varız. Çalışanın lehine olacak bir kuruşluk bir fayda var ise biz burada her zaman için yapıcı, eleştiri de olsa yapıcı olan her türlü şeyde gerekeni yapmışızdır ve çalış.
Memurun aldığı maaş zammı hiçbir şekilde yatırım ya da başka bir şeye dönmez. Bakkala, kasaba, çocuğun ihtiyaçları ve diğer şeylerle alakalı çevresindeki esnafa gider. En büyük desteklerden bir tanesi bu olacak. Ne olacak bu altıncı dönem toplu sözleşmede? Ee, yani neler talep edeceğiz? Ne şekilde bir olacak? Ee, sizlerin de malumu olduğu şekliyle Genel Başkanımız Önder Kahveci bu dönem bir çağrı yaptı. Gelin e, bu tabandan da almış olduğumuz çalışanların e, özellikle toplu sözleşmelerle alakalı olarak e, bizim hak ve menfaatlerimizle alakalı bir araya gelmeyecekseniz ne için geleceksiniz? Talepleri de bununla alakalı olarak bize yol gösterici oldu. Bu kapsamda Genel Başkanımız Memur Sen'e bir çağrıda bulunarak gelin talepleri ortaklaştıralım, hükümetin, işverenin karşısına daha güçlü bir şekilde gidelim talebiyle gitti. Bu e, çağrımız Memur Sen tarafından da karşılık buldu. Şu an itibariyle iki sendika arasında istikşafi görüşmeler yapılıyor. bir Ağustos'ta başlayacak toplu görüşmelere ortaklaştırılmış talepler ve eylem planları ile beraber gitmenin çalışması yapılıyor. Her, hangi şart altında olursa olsun Türkiye Kamu Sen olarak biz toplu sözleşme ile alakalı taleplerimizi hazırladık. Gerek sosyal